Savaş biz misafiriz. Şimdi gerçek oyun. Genişleme. Fransa. Aa, bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Beş kere değil.
<laughs> Çok sağ ol. Beş kere bil diyor ya. Ben neyim, mavi yemişim. Sınırımız olsun.
Hmm.
İki. Kaçıncı yüzyıl?
Ne bileyim.
On sekiz. Ya bir mi? On sekiz yazacaktım. Yazmadı. <laughs> Basmadı. İnanmıyorum. Ya şu an en düşük puanlı benim. Onu da ben <laughs> seçmiyormuşum. Halk edebiyatı kaçıncı yüzyılda? On dokuz. Bu sefer yazdım.
Sallıyor.
Salladım zaten. Ama bilememişim. Ee,
Neyse bok yedi.
<laughs> hiçbir şey bilmiyormuşum ya. Yüzüklerin <laughs> Efendisi'nde elfler kaç yüzük aldı?
Evet.
Bir mi? Emin misin?
Tamam.
Ya. Ne sallamış.
Bir iki yazmak lazım.
Hiç izlemedim ki ben. Ha, bana bir de <laughs> Burak aldı sağ olsunlar.
Kırmızı sana direkt saldıramayacak en azından. Yeşil saldırır da kırmızı saldıramaz.
Haydi. Saldıracak misafirdi bay. Bana saldıracak. Hangisinin denize kıyısı yoktur? Ankara. Bilmiyorum. Ankara'ymış. Aslında bilmemek de değil. Çok hızlı. Çarşısından biri olmasa çarşısının kaç kapısı vardır? on iki. Bilmiyorum. Altıymış. Neyse ben aldım en azından. Vermedim yerimi. Ondan daha önce cevapladığım için.
Bana kulene saldıracak.
Kedilerin kaç ayağı var? Allah seni canını almasın.
On dört.
Tamam işte. Ben böyle okudum zaten de seslendiremedim. Evet. Kırmızı mı yeşil mi kocam seç.
Yeşillere şey yapmam lazım.
Tamam.
Lan oğlum niye saldırıyor?
Hangisi sürüngen bir hayvandır? Timsah. Bunu da biliyorsundur. Abdestin farzı üç. dört mü? Ah! Guslün farzını ben şey yaptım. Neyse almışım. Adam daha fazla demiş demek ki.
Kuleye yaklaşmam lazım. Ana kulene saldırdı.
Ah be. Hangisi Mardin ilçesi?
Midyat.
Midyat.
Alamadı. Bilmiyorum. Kaçar kişiden oluşur? üç, altı mı?
Altı.
Helal kocam. Ama o aldı.
Nerede
Çünkü benden önce şey yaptı. Genellikle kent sokaklarının duvarlara yapılan çizim grafiti.
Benim mi?
Hayır, berabere. Fransız kavga. Kaç yılda ölmüş Kafka?
bin dokuz yüz on on beşte.
on beş değil. yirmi dörtmüş.
Kim daha yakın?
Biz. Sonunda. Yeşil.
Evet.
Hangi müzik yarışması?
On önce yapmıştır.
Beraber sonuçta. Kuzey. <laughs> Bilmiyorum. elli iki.
seksen altı.
elli iki yazdım. Dur bakayım, kırk birmiş.
Beşte.
Gene biz
Yapmışsın.
aldık orayı. Üf, kırmızı saldırıyor. Gene bize mi? Bize.
Hmm.
Kuyuya atılan Peygamber Hazreti Yusuf. Bir saat bilmiyorum.
altmış, altı yüz.
Kaçtı?
altı yüz.
altmış yazacaktım. altı yüz etmez, dakikayı soruyor.
Tamam, beş yüz kırk bir saat beş yüz kırk dakika ne yapar?
Tamam. Ne bak.
Oraya değil, şuraya. Oraya değil.
Şura şeye yakın ya. Kripto elementi.
T R.
Wilson ilgileri kaç madde?
on iki yazmışsın.
on dörtmüş. Biz yakınız. Ah canım kolum. Şey, kuleye saldırmak için orayı seçtim.
Biliyorum. Kırmızıya mı saldıracağım?
Kimi? Hayır olsa onda sıra o saldıracak. Nereye seçerse. Yeşili seç. Yok. Hayır, kuzey seçmiş.
Şuraya.
Gümüş madalya kazandı.
Peki.
Gümüş üçüncü mü? Üçüncü mü? Bronz.
Hala senin kulelerin. Sana saldıracak.
Yeşil saldıracak. Hangi Alman sağır olarak?
Bak.
Beethoven.
Bakalım.
Sağır değil mi? Ee, kaç bin yıl önce? Altı bin yıl değil mi? Ben daha yakınmışım. <laughs> Yırttık.
Şimdi ana kulesine mi saldıracağım?
Evet. Ama kırmızı saldıracakmış. Sıra ondaymış. Bana saldırdı.
Mimik.
Jest, mimik.
Mimik.
Ekvator kaç ülke yer alıyor? iki diyeyim.
Ne ikisi lan?
on birmiş. O yendi. Benim aklım başka bir şeye gitti ya. Elbiseleri nemden korumak için dolaplara yerleştirilen naftalin.
Pirinç. Naftalin. İnşallah önce görmüşüm.
Bunda öncelik yok diğerinde. yedinin faktöriyel değeri dördün faktöriyel bilmiyorum. <laughs> elli dokuz.
Ne? Bir, bir sayı daha koy diyecektim ya.
iki yüz olmuş.
Yenildin mi?
Yenildim. İnanmıyorum. Üzdü. Bakın diğerleri ne yapacak?
Faktörü gerek yok.
Ya biliyorum yedi, altı, beş, dört onların çarpımları değil mi faktöriyel?
Hmm.
Kırmızı aldı mı? Aldı vallahi helal olsun.
Bir bok.